Neredeydi burası ya? İşte burada.
Buyurun, Hoş geldiniz.
Merhaba. Bana boza hakkında ve Karakedi Bozacısı hakkında bildiklerinizi anlatabilir misiniz? Durun durun, öğrendiklerimi anlatacağım. Boza, tarihi çok eskiye dayanan mayalı ve probiyotik bir gıdadır. Mısır, darı, pirinç ve buğday gibi birçok tahıldan üretilebilir. Tahılın sulandırılıp fermentasyona uğratılmasıyla elde edilir. Boza, gıdaların daha iyi sindirilmesini sağlayarak vücudumuzdaki tüm sistemlerin gıdalardan daha iyi yararlanmasını sağlar. Ciddi bilgilere geçtiysek sıra daha komik olanlarda. Efendim, eski zamanlarda yani 16. yüzyıl döneminde iki tip boza varmış. Birincisi Ermenilerin ürettiği, alkol yerine geçecek kadar alkol barındıran ve içeni sarhoş eden mırmırık olarak adlandırılan fazla mayalanmış ekşi boza. Bir de ekşi boza kadar alkol barındırmayan, sadece tadı için içilen ve Arnavut bozası olarak bilinen tatlı boza. Yine aynı yüzyıl içinde ekşi bozanın sarhoş edici özelliğini gören Şeyhülislam Efendi bu bozayı yasaklamış. Bu bozacılara gitmek, meyhanelere gitmekle eşdeğer sayılırmış. Karakedi Bozacısı İlk olarak 1925 yılında Eskişehir'de Hacı Tahir Ürersoy tarafından helvacı olarak faaliyetine başlamıştır. Daha sonra 1950'li yıllarda boza üretimine geçilmiştir. Günümüzde 4. nesille faaliyetine devam eden Karakedi Bozacısı yıllardır oturmuş bir gelenek olarak Eskişehir'in kültürel mirasına katkıda bulunmaktadır. Karakedi Bozacısı'nın en önemli sırrı kuruluşundan bu yana Eskişehir'in yerli üretimi olan ve hiçbir şekilde genetiği bozulmamış mısırlar kullanmaları.
Ben ciğerim, tatlım, balım.
Merhaba.
Merhaba.
Ne zamandır boza tüketiyorsunuz?
Vallahi fırsat buldukça içiyorum.
En çok neyini seviyorsunuz?
Bozanın kendisini. Bir de leblebiyle üzerine adam akıllı böyle tarçın tozu. İki farklı tüketim şekli var. Ya leblebiyle kırıp ağzınızda, leblebi ağzınızda kırıp sonra bozayla ağız içinde tatlandırıp ya da direkt toz halde tarçın. En güzeli o oluyor.
Sağlığınıza etkisini gördünüz mü?
Ya zaten görmesem buraya gelmem.
Yaşlısı, genci, yerlisi yabancısıyla Karakedi Bozacısı Eskişehir'in vazgeçilmez duraklarından biri.